Doğum kontrol hapı kullanan bayanlar bize hep bir kilo alımı şikayetiyle aslında başvururlar. Aslında biz biliyoruz ki yeni kuşak, dördüncü kuşak doğum kontrol hapı ki artık birçok kadın doğumcu sadece bunları yazıyorlar. Kilo alımı yapmıyor. Eski kuşaktakilerin de yapılan çalışmalarla en fazla 1-2 kilo gibi bir alımına sebep olduklarını biliyoruz ki bu ancak doğum kontrol haplarının yine su tutucu etkilerine bağlı oluyor. Çok ciddi kilo alımı yaptığını düşünmüyoruz doğum kontrol haplarının. Bunun dışında biz zaten kıllanma artışıyla bize başvuran kişilere yine çok rahat, gönül rahatlığıyla eğer kaynağının yumurtalıklardan kaynaklandığını düşünüyorsak yine doğum kontrol hapı verebiliyoruz. Selülit içinse en önemli şartlardan, en önemli risklerden bir tanesi kadın olmak. Çünkü östrojene bağlı biliyoruz ki selülitler meydana gelebiliyor. Doğum kontrol hapları da gittikçe azalan dozlarda östrojen içerdikleri için de doğum kontrol hapı kullanan bayanlarda az da olsa bir selülit için risk artışı söz konusu.